Koçak Hobi TV'ye hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere kümes düzeni nasıl olur onlarla ilgili kısa bir bilgi vereceğim. Doğru bildikleriniz ama yanlış olan uygulamalarınız var. Çok sık bu yanlışların hepsini yapıyorsunuz. Bunları yapmamanız için neler yapmanız gerektiğini tek tek anlatacağım. Kafes seçiminizle ilgili yine onlarla ilgili kısa bilgiler vereceğim. Arkadaşlar ilk önce kuşumuzu seçtikten sonra ne yapıyoruz? Kafesimizi kesinlikle çift kapılı alıyoruz ve orta boy olsun. Çünkü yarın bugün tek kuş alıyorsunuz, diyorsunuz ki elimi alıştıracağım. Ama elinizi alıştırıyorsunuz. Sonra diyorsunuz ki ya ben buna bir de eş alayım. Bu sefer kafesi küçük tercih ettiğinizde eş aldığınızda mecburen kafesi büyütmek zorunda kalıyorsunuz. Kafesinizi büyütünce de bir daha ekstra masraf yapıyorsunuz. Bunların hepsini engellememiz lazım. Tek bir kere alın, temiz alın arkadaşlar. O yüzden en ideal boy orta boy veya bir tık da büyük boyda alabilirsiniz. Kafesi alırken mümkün mertebe ızgaralı olmasına dikkat edin. Kafesiniz muhakkak ızgaralı olsun. Izgaralı olmasının nedeni de şu. Hayvan pisliğini falan yaptığı zaman ızgaradan aşağıya düşüyor. Temizlerken hem kolay oluyor ve hayvan dışkısıyla ayakları falan temas etmiyor. Kuşların ayakları temas ettiğinde ne olur? Bu sefer kuşlarda mantar oluyor. Bu sefer kursak mantarına çevirebiliyor veya dışkısını ağzını sürebiliyor, yiyebiliyor ve çeşitli hastalıklara neden olabiliyor. Bu yüzden ne yapıyoruz? Kesinlikle ve kesinlikle ızgaralı almaya çalışıyoruz. Diğer bir yanlışımız da şu. Kafesleri aldığınızda altına gazete seriyorsunuz veya renkli kağıtlar koyuyorsunuz. Kuş da ister istemez bunları kemiriyor. Bunları kuşlar kemirdiğinde de o mürekkeplerinden dolayı kuşlar belirli bir süreden sonra hastalanabiliyor. O yüzden bu yanlışlara düşmeyelim. Kuşların altına peçete koyabilirsiniz. Normal A4 kağıdı koyabilirsiniz. Bunlar diğer renkli kağıtlara veya gazetelere göre daha az zarar verir kuşlarınıza arkadaşlar veya vermeyebilir. Öyle söyleyeyim ben size. Şimdi kuşlarımızı kafesimize aldıktan sonra ne yapıyoruz? Kuşların tüneklerini mümkün mertebe plastik seçmeyin arkadaşlar. Ben şimdi plastik takacağım. Şöyle göstereyim. Ama kesinlikle ne yapıyoruz? Plastik seçmiyoruz. Mümkün mertebe tahta almaya çalışın. Çünkü plastikler hem mikrobu daha çok üretiyor ve bit yapma olasılığı daha yüksek oluyor. O yüzden kümesimizde plastikten mümkün olduğu kadar kaçınacağız. Şimdi arkadaşlar şöyle tüneğimizi aldık. Siz tahta tünek aldığınızı farz edelim. Ben şöyle gösteriyorum size. Hemen şöyle takıyoruz.
Şimdi şöyle bir takım takmak kesinlikle doğru bir tercih değildir. Hem hayvanın içeride gezmesini, rahat etmesini zorlaştırıyor. Bir de bunun içine birkaç tane de oyuncaklar alıyorsunuz, koyuyorsunuz. Bunlar doğal olarak kuşlarımızı ne yapıyor? İçeride uçmasını zorlaştırıyor. Hayvanın hareket alanını daraltıyorsunuz. O yüzden kesinlikle tüneklerimizi bu şekilde takmıyoruz. Bu bir yanlıştır. Aklınızda bulunsun. Bunu nasıl yapıyoruz? Bazıları bunu böyle takıyor. Bunun doğru takım şekli şu şekildir arkadaşlar. Şekilde görüldüğü gibi kesinlikle bu şekilde takıyorsunuz arkadaşlar. Bunu böyle takmamızın birinci nedeni 1. Hayvan içeride daha rahat hareket ediyor. 2. Tünekler arasında mesafe olduğu için ister istemez kuş buradan oraya uçacak. Ve uçarken ne oluyor? Bu sefer hayvan hem hareket ediyor, hem kanatlarını çırpıyor, hem strese girmiyor. Öteki türlü stres de yapıyor hayvanlarda. Ve bu şekilde yaptığımızın bir nedeni de hayvan belirli bir şeyden fazla yem yediği zaman ister istemez kilo alıyor. Yağlanmaları bu şekilde engelliyorsunuz. Hem hareket ediyor hem içeride uçuyor hayvan. Bu şekilde yağlanmayı da engelliyoruz arkadaşlar. Böylelikle kafes düzenimizi kesinlikle bu şekilde olmalı. 2. Şunu kesinlikle suluğumuzu şu şekil şöyle takabilirsiniz. Görünüyor mu? Görünüyor. Suluğumuzu da bu şekilde rahatlıkla takabilirsiniz. Tüneye biraz yakın olması gerekiyor ki hayvan rahat rahat suyunu içsin. Bazı arkadaşlarımız atıyorum. Şimdi benim kafesimin şeyi düzeni uygun olmadığı için şu şekilde takabiliyorlar. Bu doğru tercih değildir arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle taktığınız zaman ucu ucuna geldiğinde bu doğru tercih değildir. Kesinlikle. Muhakkak suluğumuzu şu şekilde yandan takıyorsunuz. Yani tüneğimize yan şekilde duracak şekilde takıyoruz arkadaşlar. 2. Yemliğimiz. Yemliklerimiz şu şekilde arkadaşlar göstereyim. Muhakkak kafesimizde bir tane değil iki tane şu şekilde yemliğimiz olmalı. Yemliği zaten yemlik yerlerimiz var. Şu şekilde. Şu şekilde koyabilirsiniz. Yemliğimizi bu şekilde taktıktan sonra içine arkadaşlar örneğin normal yemlerin ikisini iki kabımıza da koyabilirsiniz. Birine mama birine yem de koyabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. O yüzden bu şekilde kesinlikle ama aldığımızda kesinlikle en az iki tane böyle şu şekilde yemlik yeri muhakkak olmalı arkadaşlar. Bunları yapıyoruz. İki, benim şimdi tülüm olmadığı için tül yapamıyorum. Arkadaşlar doğal olarak evde besledikleri zaman tül de koyuyorlar. Bu tüllerde hijyenine dikkat etmemiz lazım. Özellikle sıcak havalarda filan malum fazla bir türetir bu tüller. Haberiniz olsun. O yüzden tüllerimizi devamlı dezenfekte edin, temizleyin arkadaşlar. Nitekim şöyle plastik tünek kullanan arkadaşlar için de söylüyorum. Şimdi kuşumuz orada duruyor diye gösteremeyeceğim.
Şu dip köşeleri arkadaşlar, özellikle şuraları görüyorsunuz. Buralar inanılmaz bit yapar. Haberiniz olsun. Buralara çok dikkat edin ve devamlı kontrol edin. Ve şu boşluk araları var ya, buralarda ve şuralarda inanılmaz bit olur. Haberiniz olsun. O yüzden bunları devamlı dezenfekte edin. Yedekli bulundurun arkadaşlar. Atıyorum 4 tane tüneyiniz var. İkisini takın. 2 tanesini bir gün deterjanlı suda bekletin. Ondan sonra güzelce durulayın, temizleyin. Ondan sonra tekrardan takın arkadaşlar. Tüllerimizi en kötü haftada bir kere muhakkak yıkıyorsunuz. Çünkü bit yapma olanı çok yüksek oluyor arkadaşlar. Şimdi bunları yaptık. Şöyle güzelce kafes düzeneğimizi de yaptık. Ondan sonra ne yapıyoruz arkadaşlar? Kuşumuzu ele alıştırma şeyi geliyor bu sefer. Kuşu ele nasıl alıştırırız? İlk önce kesinlikle eve getirdiğinizde kuşunuz 1 veya 2 hafta evde sabit bir yerde duruyor. Özellikle salonda bulunmasına yarar var. Çünkü sirkülasyon orada daha fazla oluyor. Ve kuşlarımızı muhakkak göğüs hizasında gelecek şekilde, yükseklikte gelecek şekilde yüksek tutuyoruz arkadaşlar. Yani bir sehpanın üstüne veya atıyorum yere veya koltuğun kenarına falan koymuyoruz. Kesinlikle göğüs hizamızda olacak. Bunun nedeni de alçak olduğu zaman kuş çok fazla strese maruz kalıyor. Çünkü insanlar gelip geçtikçe onlardan ürkebiliyorlar ve daha fazla rahatsız oluyorlar. Bu şekilde yapabiliriz. Kesinlikle dediğim gibi göğüs hizasında olacak. Kuşumuzu ele alıştırmak için de arkadaşlar ilk önce kuşu alırken kesinlikle 2 ila 3 aylık arasında almanızı istiyorum. Yani 2 aylık alırsanız muazzam olur. Daha rahat alıştırırsınız. Kuşu atıyorum 2 hafta evinize alıştı. Ondan sonra ne yapıyoruz? Kesinlikle kuşlarımızı aç bırakmıyoruz. Onu söyleyeyim. Bazıları aç bırakıyor. Bazıları kuşların kanatlarını çekiyor. Uçmasını engelliyor. Böyle şeyleri kesinlikle tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Şimdi bak görüyorsunuz 3 aylık, bu aşağı yukarı 2 aylık kuşumuz arkadaşlar. Nasıl sevdiriyor kendini. İlk önce böyle yavaş yavaş elimizi böyle yanına getiriyoruz arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz 2 aylık kuş zaten kolay kolay kaçmaz. Görüyorsunuz bakın. Şöyle elimize bile alabiliyoruz. Şöyle görüyorsunuz bakın. Şimdi ben bu kuşu evde beslemiş olsam çok rahatlıkla alışır. İlk önce şöyle göğüs kafesine doğru getiriyorsunuz elinizi. Elinizi şöyle önünde hafif göğsüne şu şekilde dokunuyorsunuz. Görüyorsunuzdur inşallah. Şöyle şey yapıyorsunuz. Hayvan zaten ister istemez küçük olduğu için geliyor. Bunu günde aşağı yukarı yarım saat yapmanız lazım. Devamlı egzersiz yapmanız lazım. Kuşla vakit geçirmeniz lazım. Şimdi benim kafesim küçük olduğu için hayvan da ister istemez biraz rahatsız oluyor. Şöyle dediğim gibi şu şekil önüne getiriyorsunuz. Hayvan ister istemez zaten geliyor. Bak görüyorsunuz. Küçük şu an 2 aylık kuş arkadaşlar. Bu kuşumuz da albino. Albino arkadaşlar. Lesemiklerden gelme. Kendi yavrumuz. Görüyorsunuz. Bu şekilde.
Bunu her gün yarım saat yapmanız lazım. Görüyorsunuz bakın geliyor bak. Elinizi şöyle koyduktan sonra bak ben bir iki kere yaptım şu an. Hiç daha öncesinde şey bak görüyorsunuz elime nasıl çıkıyor. Görüyorsunuz. Bunu günde yarım saat yapmanız lazım. İlk önce kuşu kendinize alıştırmanız lazım. Kendinizi sevdirmeniz lazım arkadaşlar. Konuşturma en son. Zaten kuş belirli şeye geldi. Bak görüyorsunuz nasıl geliyor. Hiç ısırması yok, bir şeyi yok. Elimizde bu şekilde geziyor. Bırakıyorum şöyle tüneyine. Geç oğlum. Görüyorsunuz. Şimdi kafesimiz küçük olduğu için kuş biraz zorlanıyor.